Herkese selamlar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Call of Duty Mobile'de bugün yine neler neler yapacağız arkadaşlar. Yeni Going Dark, yani yeni bir sezon gelmiş. Sezon on iki. Muazzam derecede güzel değil mi arkadaşlar? Çok fazla merak ettim ve her zaman oynadığım Call of Duty Mobile'la karşınızdayım kanka. Şimdi yeni bir gelen bir karakter var. Evet, yeni gelen karakteri de giyeceğiz. Daha sonrasında yargı dağıtmaya başlayacağız. Hazır mısınız? Ve aslında çok hoşuma giden bir özellik daha var. Yeni geldi. Oyun içi sesli konuşma artık hazır. Yani oyun içerisinde arkadaşlarınızla konuşup anlaşıp çok daha güzel takımlar kurarak çok daha güzel eğlenceli maçlar atabileceksiniz. Şimdi hızlıca şurada ileride gördüğümüz savaş biletine tıklıyorum ve açıyoruz. Bakalım. Bunu önce satın almam gerekiyor arkadaşlar. Satın al. Savaş bileti paketini alıyoruz arkadaşlar. Burada üç yüz altmışa da alabiliriz. Şurada kafamdan gözükmüyor. Hatta ben size şöyle yaparsam gözüküyor. Şurada burada sekiz yüz seksen, burada üç yüz altmışa var. Ben tabii ki de bunu alacağım arkadaşlar. Şöyle şunu tekrar yerine koyalım. Satın al dedik. Buradan karanlığa dalış avantajıyla başla demiş. Tamam, başlayalım. Ekipmanları daha hızlı almak için on iki kademeye atlatıyormuş bize. on ikiye kadar gönderiyormuş. Savaş biletindeki her şey dahilmiş. Ayrıca çok özel, özel ödülleri al demiş. Şuradan açalım arkadaşlar. Hemen yapıştıralım gelsin. on bire kadar mı gidiyordu? on üçe kadar. Muazzam derecede güzel. Şimdi birçok şey aldım arkadaşlar ve yeni çene kemiği. Çene kemiği üniforması. Ghost. Bence bayağı güzel arkadaşlar. Ayrıca bu ne lan? Böyle altın kaplamalar var ya. Muazzam. Bak kara altın mesela. Altın kaplamalar var ya. Siyahla uyumu çok güzel olmuş. İsmini de kara altın koymuşlar. Güzel bir isim tercih etmişler bu arada. Kapatalım bunu. Başka ne geliyor? Bu ne? A K kırk yedinin bu ne deseni acaba? Sanki böyle gölge deseni var gibi. Bu da bayağı kaliteli. Ama altın çok... Oo, yapışkan el bombası. Abi çok iyi değil mi? Böyle şey gibi, böyle hamur gibi duruyor değil mi? Muazzam derece güzel bir desen. Devam edelim kanka. Bakalım bize sürprizler gelmeye devam ediyor. Cidden var ya, siyahla yeşil uyumu da çok iyiymiş bu arada. Sızma diye koymuşlar. Rofina tip yirmi beş. Geçelim. Oo, iz sürücü gece olunca demiş. Gece olunca üniforması bu parlıyor büyük ihtimalle. Bununla daha maç atalım. Karambit en sevdiğimiz kirli işler diye koymuşlar. Yeşil böyle elmas desenleri var üzerine, böyle üç tane de tık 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 tık. O da bayağı iyi. Devam kanka. Bunların hepsini alalım. Hatta bunların hepsini satın almak için satın al diyor. Tamam. yirmi kademeyi yükseltmek için onları da satın aldım. Biraz daha yükseltelim. C P'm bitti arkadaşlar bu arada.
Altın kara bayağı bir güzel olmuş arkadaşlar. Ben sevdim bu deseni, haberiniz olsun. Siyahla çok uyumlu. Şimdi arkadaşlar şöyle ileri doğru gideceğim. Bakacağım başka neler varmış. Burada yeni karakterler var. Yeni yeni güzel şeyler var. Bayağı bir özel. Oy şuna spreye bak, güzelliğine bak. Biz birçok şey aldık. Bu arada arkadaşlar oyundan beni ekleyebilirsiniz. Bakın burada arkadaşlar listemde zaten var bir sürü arkadaşımız. Buradan isteklerden de bak mesela Kaos Kadirhan, Kaos Kadir ya Kaytaş, Emre. Buradan ka- kabul ediyorum arkadaşlar. Oyunu indirmek istiyorsanız arkadaşlar açıklamalar kısmına evet bırakıyorum. Oyunu indirebilirsiniz. Call of Duty Mobile muazzam derecede güzel oyunlara, aksiyon dolu maçlara hızla katılabilirsiniz. Belki de yeni sesli sohbet modu da geldiğine göre oradan da çok güzel arkadaşlıklar kurup efsane bir takım olabilirsiniz. Evet, başarabileceğinize inanıyorum. Şimdi şuradan teçhizatları değiştirelim biraz arkadaşlar. Buradan geleceğin vaktini değiştiriyorum ve Ghost'u kullanacağım. Ghost'la birlikte arkadaşlar, karakterimizle birlikte hızlı bir şekilde maçımıza başlayalım. Klasik Alcatraz'dayız. Battle Royale'da bence on beş leş alırım. Yorumlara yazın şu an tahmin eden. Hadi bakalım ama bak videonun sonuna gitmek yok. Tahmin edin bakalım kimler bulacak. Ben kendime on beş leş yazıyorum. on beş leşe patır putur alacağım. Bu arada cidden şuraya arkadaşlarla konuşmak için selamun aleyküm kardeş. Tamam, bunlar bana çok selam vermek istemedim. Bu arada arkadaşlar oyunun içerisinde gördüğünüz gibi artık sesli konuşma gelmiş, bahsetmiştim videonun başında. Yani burada çok güzel takımlar kurup efsane maçlar atabilirsiniz arkadaşlar, bilginiz olsun. Şimdi atlayış zamanı. Hayır, buradan bahsetmiyorum, uçağa geçiyoruz. Evet, ben hızlıca hücre evi ineceğim arkadaşlar. Hücre evi ciddi anlamda kalabalık oluyor ve çok fazla gelen olduğu için orayı kullanacağım. Ben kendim on beş leş yazdım ama şu sağ köşede genelde silah çıkıyor. Tam üstlerine düşmem lazım şuradan. Hayır. Neyse hiç problem yok. Her şeyde vardır bir hayır. Pompalıyı aldık buradan. Şuradan bu saatten sonra onlar düşünsün. Kardeşim. Oo, beleşkil. Sen ne yapıyorsun burada? İlk leşimizi aldık arkadaşlar. Şurada ikinci leşimi çıkartacağım. Lan dur kardeş. Yukarıya yukarıya yukarıya. Düşmanlar bizi bekliyor. Aha, selamun aleyküm. Kanka şuradan leşimi alayım hemen. Üzerinde biri var. Geliyorum kanka, çatıya çıktığım anda ortalık karışacak. Bırak elindekini kardeşim. Şuradan şu silahı çekelim. Hadi bakalım. Kanka dur. Benim takım arkadaşlarım bana desteğe geldi. Ben bunları bir tık sevdim ha. Helal olsun. Selamun aleyküm.
Birileri geliyor. Çok yakın, çok yakın. Karşımda. İçeride biri. Yapma. Buradan Fennec'i çekelim arkadaşlar. Fennec'le oynama sözümüz vardı. Oh. Yeni Fennec'imizde.
Defense.
Gel bakayım bana. Gel babana. Gel kardeşim. Fennec'in güzelliğine baksana. Sol taraftaki. Aha. Oh, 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 oh. Aa! Bir daha geliyorum, bekle kardeşim.
Bekle lan, ecelin geliyor, bekle. Bekle, celladın geliyor, bekle.
Gel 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 ha. Beleşleş. Lan selamun aleyküm, ben geldim. Alana doğru gitmemiz lazım.
Teammate has been killed.
Kanka gelin buraya. Şuradan alana doğru. Alana girdim arkadaşlar. Şuradan kullanalım. Onayladık. Let's go.
Be advised, further collapse expected. Relocate to safe zone.
Eyvallah kardeşim. Şunu değiştireceğim. Sağ altında çatışıyorlar burada. Ne yapıyor bunlar burada? Evin içindeler bu arada. Hayır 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 hayır. Hayır. Bunu hak etmedim. Bu sefer intikamımı alacağım.
Your teammate has been killed.
Buradan Fennec'i alacağım. Fennec'i çok güçlendirmiştik biz arkadaşlar.
Circle collapse imminent. Get to safety.
Fennec iyidir. Oho, koş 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 koş. Drop bizim olmalı. Onu isteyenler olacak tabii ki. Ama bekle bekle, adam ol.
Only two teams left, getting close to victory.
Lan. Bırak onu. Bıraksana onu. Bırak onu diyorum sana.
Your teammate has been killed.
Lan benim de şimdi o. Ver onların hepsini bana.
Skill chip ready for upgrade detected.
Alana gitmemiz lazım arkadaşlar hızlıca.
Safe zone evac orders are in effect.
elli beş saniye kaldı çünkü. Şuradan camdan şöyle bir cıps. Önümdeler. Geliyorum. Pusuya gideceğiz. Şuradan üzerine atlar mıyım?
Find the hacker nearby, now. System hacked.
Circle collapse imminent. Get to safety.
Geldim kardeşim. Abi alan çok terse verdi. Hadi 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 oradan. Hadi oradan lan. <laughs> Aa, birinci olduk. Çok zordu. Heyecanlıydı bir o kadardı arkadaşlar. Baya baya iyiydi. Ama winimizi aldık. Heyecanlandım. Çok heyecanlandım. Win iyidir ya. Ben dedim ki on beş leş. Kendime on yedi leş yazmışım. Yorumlara yazanlardan acaba kimler kimler bildi? Merak ediyorum, yorumlara bakacağım bu arada ben de. Takımı bildiğin taşımışız. Güzel oyunda arkadaşlar. Birçok görevler yapılıyor arkadaşlar. Birçok ekipmanlar alınıyor buradan. Devam. Evet arkadaşlar, muazzam derecede Call of Duty Mobile'la da alakalı çok güzel bir video çektik. Gameplay'imizi attık. Yeni sezonu tanıttık. Efsane güzeldi. Tekrardan söylüyorum. Açıklama kısmında indirme linkleri mevcut. Hepinizi seviyorum. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.